Întors Terim și e un antrenor care are mare experiență, știe să motiveze, știe să strângă grupul foarte, foarte bine și
Türkiye benim her zaman gönlümde. Türkiye ikinci vatanım. Oraya ne zaman gelsem hep memnuniyetle dönüyorum ve dönmeye de devam edeceğim.
tratează așa. Noi, noi am bătut în Turcia, le există respect, te-am bătut.
Romanya'da yoğun işlerim var. Futbol takımı ve akademimle ilgileniyorum.
Respect. Normal că e, e, un, e un plus pe care o să
İstanbul'a kendimi daha rahat hissetmek için geliyorum. Galatasaray'ın Real Madrid'le maçına da gelmek istiyorum.
în inima mea și că am petrecut o perioadă foarte și că m-aș întoarce sau eu sunt întotdeauna antrenor.
Türkiye'ye dönmeye ve sevgiyle çalışmaya hazırım. Türkiye'de en güzel yıllarımı geçirdim. Bu işe kalkışırsam Galatasaray'ın bu performansları elde etmesi için elimden geleni yapmaya hazırım.
Galatasaray mare și are șansa, are o echipă foarte bună.
Bunu nerede çalışırsam çalışayım yaparım. Romanya'da son yıllarda kendimi ispat ettim.
Din păcate, în momentul de față în Turcia, nu merg, nu au mers bine.
En iyi seviyeye nasıl gelineceğini biliyorum.
Meciuri foarte grele, jucăm acasă, dar
Türkiye ile Romanya arasındaki maçlar her zaman zor geçer. İki ülke dost olsa bile.
s-au întors Terim și
Romanya kendi sahasında favori ama Türkiye'nin başında Fatih Terim var.
este Galatasaray și național, adică
Fatih Hoca oyuncularını iyi motive eden ve futbolcuları bir araya getirebilen biri.
Să strategie întotdeauna
Bu açıdan maçın zor geçeceğini düşünüyorum.
înțeleg, înțeleg lucrurile.
Romanya olarak biz de Brezilya'ya gitmek istiyoruz.
Să ai respect.
Fatih Terim bana göre Türkiye'de bütün zamanların en büyük teknik direktörüdür.
Normal că e, e, un, e un plus pe care o să aducă
Her zaman yüksek performansı olan ideal bir teknik direktördür.
Nu poți să ai
Fatih Hoca'yı milli takım kampında ziyaret etmeyi düşünüyorum. Gideceğim, selam vereceğim ve hoş geldin diyeceğim. Kendisiyle ilişkilerimiz mükemmel. Fatih Terim'in milli takımda ne kadar süre için anlaştığını bilmiyorum.
meciuri foarte grele, nu e ușor.
O yüzden onun hem Galatasaray hem de milli takımı çalıştırmasının nasıl bir etki yaratacağını söyleyemem.
Jucăm acasă, dar va fi greu. S-au întors Terim și e un antrenor știe să motiveze,
Sadece iki bin on dört Dünya Kupası elemeleri için milli takımın başına getirilmişse bu maçlar için ideal bir teknik direktördür.
strângă grupul foarte, foarte bine și e și dar din experiența mea care o am și
Galatasaray'ı da Türk milli takımını da beraber yönetmek zor iş. Gördüğüm kadarıyla Galatasaray'la sözleşmesini de iki bin on altıya kadar uzattı.
în inima mea și că am petrecut o perioadă foarte frumoasă în Turcia.
Bana kalırsa bu opsiyonu aldı, kendisi bu seçeneği yaptı. Ama milli takımda da üzerine çok büyük bir yük düşüyor.
M-aș întoarce sau mă întorc tot
Galatasaray'daki teknik direktörlük dönemimde Arda'nın sakatlıkları çok uzun sürdü ve fazla oynatamadım.
Prima oară la Galatasaray era accidentat. Nu am avut mai deloc. Așa, noi, noi am bătut în Turcia.
Şimdi fiziksel olarak çok iyi duruma geldi.
Le există respect.
İspanya Ligi'nde tecrübe kazandı.
Toți Terim și
Arda ciddi ve futbolu seven bir oyuncudur.
știe să motiveze.
Ama Arda milli takımın en önemli kozu olmalı.
În momentul de față Turcia nu face performanțe mari.
Tek başına hiçbir şey yapamaz.
Împotriva
Onun yanında çok iyi bir ekip oluşturulması lazım.
Nu au performanțe bune și așa
Türkiye'nin problemi sadece bir oyuncuya bağlı problem değil. Çünkü futbol kolektif bir oyun ve her zaman takım olgusu çok önemlidir.
E un, e un plus pe care o să aducă în inima mea și că am petrecut o perioadă foarte
Takımın içinde Arda dışında da yetenekli oyuncuların olması lazım.
M-aș întoarce sau eu sunt întotdeauna antrenor.
Maalesef milli takımdaki durumlar çok iyi değildi.
Nu poate să fie
Sabır ve doğru stratejiyle takım olarak başarabilirler.
Galatasaray mare și are șansa, are o echipă foarte bună.
Çünkü Türkiye her zaman yüksek oyun standartlarına sahip olmuştur. Eski günlere dönmesi gerekiyor.
În momentul de față Galatasaray e o echipă europeană, o echipă care o echipă cu performanță la centru, la lot, la
Şampiyonlar Ligi zordur. Kolay takım yok. Real Madrid ve Juventus güçlü rakipler. Ama Galatasaray büyük takım ve çok önemli oyuncuları var.
nu au performanțe bune și așa că e foarte greu la echipă.
Fatih Terim tecrübesi Galatasaray kalitesiyle çok iyi maçlar çıkaracaktır.
E mare profesional și și să știe că e mare profesionalism cu mare
Ümit ediyorum ki Galatasaray bu gruptan çıkar ve inşallah ben de maçları izlemeye gelirim.
E mi-a marcat
on numaralar farklı özelliklere sahip olurlar.
în momentul de la Galatasaray, câștigat.
Galatasaray'a geldikten sonra çok önemli başarılara imza attı.
Aici e să motiveze și e un lucru foarte, foarte bine și
Öyle bir zaman gelecek ki Galatasaray benim performansımı aşacak bir oyuncu bulmak zorunda kalacak. Hedefin bu olması lazım. Ama şu dönemde benim gibi bir oyuncunun maliyetinin çok olduğunu düşünüyorum.
ne-am bătut în Turcia.
Belki de Galatasaray'ın bünyesinde böyle bir oyuncu var.
Respect.
Sneijder mükemmel bir oyuncu.
Normal că e, e, un, e un plus care o să aducă la echipă.
İyi bir yaşta ve çok güzel bir kariyere sahip. O oyuncu Sneijder olabilir.
Chiar dacă are vârstă, dar
Drogba profesyonellik açısından mükemmel bir oyuncu. Anladığım kadarıyla soyunma odasında da takımı birlikte tutan bir oyuncu.
performanță la centru, la lot, la copii.
Yaşı ne olursa olsun profesyonel olarak çok önemli biri.
Nu au performanțe bune și așa că e foarte greu la echipă.
İnşallah Galatasaray için çok fazla goller atar da bizi de sevindirir.
E mare profesional